Günaydın. Motorcuğumu sildim biraz. Gece çok yağdı. Bugün arkadaşlar 15 ile 18 derece arası burası. Dün akşam geldim Paris'e. Yarın gece de buradayım. Bu gece de buradayım. Yarın gece de buradayım. Kısmetse. O yüzden bugün yaya çıkıyorum. Hava zaten kapalı. Hem dün bir 300 kilometre yaptım. Yine diğer gün yolum var uzun. Bugün ne yapacağım? Şanzelize'yi gezeceğim. Eyfel'in oraya giderim tekrar. Motorla girilmeyen yerlerine girerim. Zaten park buralarda dert biliyorsunuz. O yüzden bugün böyle free bir gün geçirmek istiyorum. Ay motorum iyi yerde mi kötü yerde mi diye düşünmeden. Şurada bilet kısmına bakayım. Şimdi şeye geldim. Ev zaten bak şuradaydı. Arabaları görüyor musunuz? Ev orada. Burada tickets. Tramvayla geçeceğim. Bir de aktarma yapacağım ama online uygulama da indiriyor. Bakayım. Burada ne var? Ticket for tram, metro. Bunu seçeyim. İki tane alsam 4.30. Şunla. Bunu aşağı çeviriyorsun burada da. Tamam, bir trene bir de tramvaya aldım şimdilik. Ben herhalde karşıdan geçeceğim. <clears throat> Şimdi buralarda tren, metro falan bileti aldınız ya arkadaşlar. Gün bitene kadar bence onları atmayın. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Siz okutsanız bile arada trende ya da metroda şey kontrolü olabiliyor bazı ülkelerde. Sanırım Fransa'da ve başka bir ülkede ben ceza yemiştim bununla ilgili. Bu tarz bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ama o yüzden biletlerinizi kullanın. Bir köşeye cebinize koyun. Atmayın yani. Geliyor tramvay. Bu arada daha kahvaltı yapmadım. Çay kahve içmedim. O yüzden henüz kendimde değilim. <laughs> Oo dolu. Dur bakayım nereye okutacaklar. Şunların peşine gideyim. İki kere denedim yapmadı ama yani sorarlarsa gösteririm en azından bilet elimde. Tramvaydan burada indim arkadaşlar. Şimdi metroya gidiyorum. Şuradan gideyim ya. Merdiven durmuş. Benim de şansım mıdır ya?
Allah Allah. Ha. Sonunda ya. Şanzelize. Orada inip yürüyebilirim. Bir daha aktarma yapmayayım aynen. Bak iki kapı var. Of. Ben burayı hatırlıyorum. Vey. Aa, Zafer Takı karşıda. Dur oraya gideriz. Önce yemek yiyeceğim. Ben neyi biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Yani bunu yapanları sevmiyorum ama ben de sıklıkla yapıyorum. Hani aklınızda tasvir oluşsun diye, ya tasvir edeyim diye. Bizim caddenin biraz daha büyüğü ama daha şık ve daha büyük mağazalar. Baksanıza kocaman. Şimdi yol boyu burası Şanzelize Caddesi. Burada alışveriş, kafe, turist, herkes üstüme yürüdü. <laughs> Biz buraya yıllar önce geldiğimizde bir tane şey vardı. <laughs> Az bendeki vizyona da bak şimdi sandviççi arayacağım ama. <laughs> Ama çok güzeldi bu arada. O yüzden inanın en son havalimanında bile şubesi vardı. Dedik son bir tane alalım öyle gidelim. Tadı damağımıza kalmıştı. Zeytinyağı bile bal gibi. Çok yakınımda var. Oradan güzel bir sandviç yiyeceğim. Çünkü kafelerde arkadaşlar tatlı ya da kruvasan yemek istemiyorum. Şu Five Guys'lar var bakın. Bu nerede? Bir yerde daha vardı hatırlıyor musunuz? Yani birçok ülkede var aslında. Böyle simit sarayı tadında ama simit yok tabii ki. Bir sürü işte börek, çörek, tatlı olan yerler. Siz zaten arkayı da görüyorsunuz. Sonra yürüyerek gezeceğim. Baktım buradan Eyfel Kulesi 20 dakika yürüme. Hiç metroya falan binmeye gerek yok. Adım yapalım bugün biraz. Aa, Sephora gördüm yine. <laughs> Vlog burada bitti. Buraya da girmiştim önceden. Çok güzel oturacağım. Oh oh çok sevindim. Ben zannettim ki alıp çıkacağım. Yer varsa tabii ki burada. Bak körili var. Bizim yediklerimiz bunlardan değildi ama yine de bakayım. Ne şeyler soğuklar öbür tarafa. Burada sıcak olan kısımlar var. Şey burası arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bak şöyle salatalar var. İçindeki soslar var ya çok güzel oluyor. Görünmüyor size de.
Oturduğum yere iki çift geldi arkadaşlar Avusturya'dan. Şöyle tutayım da kalabalığı, şu taraf daha kalabalık bu arada. Ya diğer ülkelerden sonra orada yürüyemedim. Bakın şimdi insan kalabalıklığına. Orada Miniso'da bir aktivite. Aa, dur bakayım, Miniso'da bir şey oluyor. Çok kalabalık. <laughs> Baksanıza. <laughs> Dönüşte gireceğim. Şimdi nereye gidiyorum? Her şeye bahsediyordum. Hep kafam karıştı. İki çiftle tanıştım. Avusturya'da yaşıyorlarmış. Buraya tatile gelmişler. Medeniyet akıyor. Onlarla muhabbet ederken eşleri geldi. Sonra işte öğrendiler motorla seyahat ettiğimi falan. Ya Türkiye'de mümkün değil bu. İki tane adam gelecek, tanışacak. Tanışacağız, edeceğiz de. Sonra bunlar da bizim eşimiz diyecek ya. Ve kadınlar çok tatlıydı bu arada. Bunu izlerlerse onları öpüyorum buradan. Şimdi Zafer Takı'ya doğru yürüyorum. Buranın tarihi anıtı zaten görünce diyeceksiniz aa bu oydu diye. Eyfel'den sonra herhalde en çok kartpostal bence buna yapılıyordur. Şöyle göstereyim. Değil mi? Tam bir cadde. Burada biraz daha seyrekleşti insanlar. Yine bus turlar var. Buna ticket alıyorsun. Tüm şehri gezdiriyor. Yanda sosyal bir ortamın içine girmek güzel oldu. Birkaç mağazaya gireceğim. Oradan sonra da Eyfel'e doğru, daha doğrusu Eyfel manzarasının olduğu yere doğru yürüyor olacağım. Oralarda da çekerim size. Zafer Takı fotoğraflarda küçük görünüyor ama bayağı yüksek bir yapı. Yarın motorla girer miyim buraya bilmiyorum. Girenler var gördünüz. <laughs> Burada da bir şey oluyor bakalım. Ben göremiyorum. Nereden görebiliriz? Barcelona'dakiler daha iyiydi. Burada da tam sanırım metro istasyonu var arkadaşlar. Aynen. Çok büyük ya. Şimdi böyle yerlerde size trik söylüyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi zorlanan bir çift ya da üçlü grup görüyorsanız kendisini çekmekte. Hemen diyorsunuz ki aa yardımcı olayım mı, seni çekeyim mi diyorsunuz. Sonra onlar da diyor ki aa biz de seni çekelim. Böylelikle güzel fotoğraflarınız oluyor. <laughs> Apple da burada. Çok kalabalık. Herhangi bir şey almayacağım için girmeyeceğim. Sabah çıkarken baktım hava durumuna. Çok bulutlu diyordu. <laughs> Gerçekten çok bulutlu. Sadece bulut var, kapalı ve yağmadı da. Muhtemelen yarın da böyle. Bir tık açsaydı güzel olacaktı çekimler için ama kısmet böyleymiş. Şimdi 3 gün kalıyor olacağım Paris'te. Bugün bayağı keyfi geziyorum. <laughs> Burada zaten ne yapılabilir ki başka? Yiyeceksin, içeceksin, gezeceğim. En azından şöyle kimsenin kimseye bir zararı yok. Herkes kendi yolunda ilerliyor. L'Occitane mağazasına gireceğim. İçeride ne var? Makaron dolu arkadaşlar burası. Bak tatlılar. Makaronlar şu tarafta ama çekemedim. Wow. Çok şaşalı. Ben zaten çiçeksi kokuları çok seviyorum. Şu çok güzel. Şu da güzel. Türkiye'deki fiyatıyla bir 70-80 euro, ay 70-80 TL fark var. Çok güzel kokuyor ya. Bunun acaba şeyi var mı? Body. Ona bakalım. Zafer Takı bu tarafta kaldı. Şimdi ben içeri doğru yürüyeceğim arkadaşlar. Ve doğru neden yürüyorum? Çünkü Eyfel'i en güzel gören yerlerden birine gideceğim. Yürüyeceğim ama hava güzel. Ortam güzel. Baksanıza. Haritadan da göstereyim girdiğim yeri. Görüyor musunuz? Tam Eyfel'in karşısındaki noktaya gidiyorum. Ama sonra tabii Eyfel'e de geçeceğim. Herhalde Sen Nehri üzerinde vardır. Yayalar içinde bir geçit. Hatırlamıyorum şimdi. Ama Paris sokakları çok güzel. Keşke hava bir tık daha iyi olsaydı ama sıcak sıcak gezmekten iyidir herhalde. Biraz sadece başımı ağrıttı. Bu basık havalar benim başımı ağrıtıyor biraz. Paris sokakları çok güzel ya. Yani tabii Şanzelize gibi değil her yer. Daha sakin. Şuradan yürünüyor mu? Yürünüyor. Sen şu görüntü çok güzel mesela. İlgilenen için Galeriya Müzesi de yol üzerinde arkadaşlar. Ben bir süredir artık bıraktım müze gezmeyi. Yani çok farklı bir müze değilse artık girmiyorum. Çok güzel değil mi? Sokağa bak şimdi. Bugün aslında biraz da yaya çıkma sebebim şu. Biraz dün Paris'e girişte bayağı trafik vardı. Motosikleti koymaya yer bulamadım. Tabii ben en trafikli alana girmişim. Eyfel Kulesi'nin oraya. Bugün biraz keşife çıktım. Hani bakayım insanlar nerelere park etmiş, ne yapıyorlar. Özellikle şu gittiğim noktada bakayım motosikleti alabiliyor muyum yanıma, onu merak ediyorum.
Olursa güzel olur. Güzel çekim yaparım dedim. Ama bu sokaklarda yürümek de çok güzel. 20 dakikadır yürüyorum. Böyle bir meydana çıktım. Zaten hava birazdan kararır. Hoş saat 4.30 daha ama bak bir önceki gelmeme buraya gelmemiştik. Başka bir alanda. Çok kalabalıkmış ama. Wow. Bugün pazar bir de arkadaşlar. Herkes burada. Sorry. Gerçekten buradan çok güzel.
Je pense que c'est mieux de le faire en micro, hein. Attends, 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 j'arrive, j'arrive avec le micro. Mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, je vais les présenter un par un. Par contre, j'ai demandé 5. Wow.
Şimdi şu parka iniyorum ama daha yakın Eyfel. Ama tabii orada yine durulacak yer var mı bilmiyorum. Bak iyi ki motorla gelmemişim buraya çünkü motorla resim alanı değil burası. Bura daha güzelmiş. Bak deminki alan şuraydı. Oradan çekiyordum. Buradan daha kocaman görünüyor. Güzel işte. Çok kalabalık. Etraf çok kalabalık. Yani şuraya mesela ben oturdum, kamerayı kurdum, hiç kimse yoktu. Şu an mesela şu aile geldi. Bayağı kuruldular <laughs> oraya. Zaten buraya motosiklet asla giremez. Şu an var ya, çok güzel oldu. Işıklar yandı. Tabii ekrana o kadar güzel yansımıyor ama bura muhteşem. Gelmişken gideceğiz tabii ki. Çok kalabalık ya. Bak buradan da şeyler kalkıyorlar. Deniz. Wow. Tekneye bak. İçine restoran kurulmuş. Burası da Sen Nehri arkadaşlar. Burası bizim şey gibi her yer mısır kokuyordu. <laughs> Mısır aldım. Şimdi altından geçeceğim Eyfel'in. Wow.
Çok güzel, çok güzel. Entrance yazıyor bakın. Oradan da bilet alıp Eyfel'in tepesine de çıkıp Paris'e oradan bakabiliyorsunuz. Ben yapmayacağım. Biraz yoldan geçirdi. Kartı okuttuk bileti. Bayağı yola indim. Tekrar buraya geldim. Ha, T2 bu. Ha. Ops. Şuna da basmayınca açılmıyor. Yine. <laughs> Şimdi trene bineceğim. Benimkinin 5 dakikası var. 3 durak gideceğim. Sonra evin oraya giden tramvaya gideceğim ki tramvay benim camımın önünden geçiyor arkadaşlar. <laughs> Ne kadar büyük. İnşallah doğru trene biniyorum. Üst kata binsem de olur. Meraktan gideyim. İki katlı tren. Dün akşam yemek yemeyi unuttum. Şeyde kapanmıştı süpermarket. Bugün açık bulunca alayım dedim. Şurada sushiler var. Bunlar da çok çiğ. Bunu beğenmiyorum. Bizdeki gibi değil. Ay dönsem de yesem sıcak sıcak. Burası komple hazır. Ama bayağı var. Burada şunlardan keşke mutfağım olsaydı. Bak şundan denerdim. Sabah da görmüştüm başka yerde. Sizin haberiniz olmasa da ben 3 gündür Paris'teyim. Şu an Sen Nehri yanından geçiyorum arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız beni heyecanlandıran Eyfel'den ziyade yani buranın benim için son nokta, bu tur için son nokta olmasıydı. Ne bileyim ya, duygulandım yani. Şimdi de yemeğe gidiyorum arkadaşlar. Bugün güzel sıcak yemek yiyeyim. En kötü makarna yerim. <laughs> Ben makarna çok seviyorum ya. <laughs> Ya.
Baksanıza, görünüyor mu? Aynen, Şanzelize'ye gelmişim ben. Şu şeyden anladım. Her sokak birbirine benzediği için. Bak işte Paris sokakları hep böyle sarı renk. Çok hoşuma gidiyor. Hı. Bak burası şeyin, Şanzelize'nin arka sokağı, ara sokağı. Şunu alayım, öyle gideyim. Bakayım çekimlerim nasıl olmuş. Bence güzel oldu bugün. Of. Şunu kilitleyelim de yine de. Cafe in Roma diye bir yer buldum. Şu lastikleri de unutmuşum ya. Ben böyle mi motor sürüyorum bugün, neyse. Gayet yemek de yiyorlar. Bir tane masa bulayım kendime. Hi. Can I sit here?
For eat there.
Aha, eating. Makarna söyledim. 15 euro. İyi bence şeye göre. Şanzelize'nin göbeğindeyim. Bugün yoruldum. Gezdim bayağı aslında ama nutkum tutulmuş herhalde. Baktım vlog açıyorum, vlog kamerasına. Bakıyorum konuşmaya çok şeyim yok. Kapatıyorum. Yani size çok vlog çekemedim bugün. Ama güzel gez etrafa. Yani etrafa bakmaktan <laughs> şeye konsantre olamadım vloga. Bu da benim şeyim, Avrupa kokum. Bu kokuyu sıktıkça buraları hatırlayacağım. O iyi, Zafer Takı'dan da motorla geçmiş olacağım gitmeden. Tüh be, önümde de kocaman otobüs. Ha, içinden geçmiyormuşum. Burada da bol bol yiyip içip. Bak hiç böyle dönmemiştim. Şeye baktım yine, aktivite ne bileyim bir şey var mı diye. Benim bulunduğum günlerde çok bir şey yoktu. Daha çok işte yakın şehirlere tur düzenleyenler, bisiklet turları gibi ya da işte katedral.
Eyfel'in önünde fotoğraf, profesyonel fotoğraf çekinmek istiyorsan onu kiralayabiliyorsun gibi bir şey gördüm. Bu arada Fransa'da, diğer ülkeler neyse de Fransa, Amsterdam, Hollanda, işte Danimarka'nın merkezi, böyle yerlerde otoparklı yerlere dikkat edin. Her yere park edemiyorsunuz çünkü. Baktım işte bina önünde ücretsiz otopark diyor. Okey. Ücretsiz olması da önemli çünkü ücretli otoparklar mesela şey diyor işte karşımızda diyor otopark var diyor, gelirsen diyor ücretli diyor. Ama bir bakıyorsun neredeyse, ay yol ne kadar kötü. Bir bakıyorsun otopark ücreti neredeyse otelin yarısı kadar. Burada ama çok şey yok. Onu söyleyeyim size. Diğer ülkelerde hani motorlara aşırı saygı şu bu. Burada çat çat geçiyorlar önüne valla. Ama motorcular da öyle burada. Yani o Almanya'daki strict kuralları göremedim. Geldim de ev nerede? Ha, yolun karşısındaydı ev. Tamam, hatırladım. Günaydın. <laughs> Dün gece bayağı karanlıkta geldim buraya ama olsun, çok güzel bir yere. Çok güvenli bir yer burası bu arada. Aydınlatma yoktu yolda. Biraz tedirgin oldum ama sonra zaten kısa sürede gelmiş oldum.